YouTube'dan izleyen herkese selam. Yeni bir video ile birlikteyiz abi. Bu videoda Deep oynayacağız. Nautilus Maokai Deep destemiz var deniz canavarları ile. Deep abi uzun zamandır yorumlarda da benim gördüğüm bir desteydi. Yap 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 diye. Sonunda Deep oynayacağız. 2023'te Deep oynuyoruz. 3 senelik bir deste diyebiliriz Deep'e gerçekten. 3 senelik bir konsept. Bu videoda oynayacağız abi. Birkaç farklı şey göreceksiniz. Ne denir? Farklı bir mantık göreceksiniz. Kontrolden biraz uzaklaşacağız. Biraz daha turbo ilerleyeceğiz Deep'e doğru. Desteğe girince hepsini şey yapacaksınız zaten. Desteğe girmeden önce abi kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Bir de desteğiyle ilgili yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Runeterra AR'den de beni takip edebilirsiniz. Orada destelerimi paylaşıyorum ve gelecek zamanlarda da çekilişler olabilir orada üzerinden. Oradan da takipte kalın. Zaten deste linkini almak için girdiğinizde orada hesabımı göreceksiniz. Okey. Nautilus'a girelim. Bu arada skinlerimiz de var. Hem dünyaları yıkan Maokai hem dünyaları yıkan Nautilus. Nautilus nasıl okunuyor? Nautilus. Ben Nautilus diyorum. Okey. Yorumlarda bana yardıracaksınız büyük ihtimalle. Olsun. Destemize girelim abi. Dediğim gibi Nati Maokai destesi oynuyoruz. Deep. Deniz canavarları yardıracağız. Maokai biliyorsunuz 1'e 4'ten 2'ye 4'e bufflanmıştı. Çok doğru bir buff. Yani gerçekten çok kötüydü statları Maokai'nin. İnsanlar artık yani Deep'te Maokai yerine Twisted Fate falan oynamaya başlamışlardı. O derece. 2'ye 4 statlarıyla artık fena değil. 2 manalık 3 manalık birimleri bloklayabiliyor. Fide sayesinde de board'u kontrol edebiliyoruz. O özelliği zaten klasik. Okey, Nautilus efsane. Bende de Golden'dır. Çok da severim. Artwork'ü de efsane. Bunlar artık ne yaptığını biliyorsunuz. Maokai'yi her tur ilk defa başka bir dostum çağırdığında ilk kart denize atıyorsun ve bir fide çağırıyor. Nautilus'un bir özelliği yok. Derin olduğunda denize atılmış dost birimler şey oluyor. Destene geri kopyalanıyor ve deniz canavarlarının bedeli 4 azalıyor. Şimdi bu desteğe ne yapıyoruz abi? Amacımız Turbo Deep. Turbo Deep ne demek? Olabildiğince hızlı bir şekilde derine ulaşmak. Derin ne demekti? Destende 15'e daha az kart kaldığında derine sahip deniz canavarlarımız artı 3 artı 3 alıyordu. Turbo Deep yapacağız abi. Hiç kontroldür, odur budur farklı bir şeyle uğraşmıyoruz. Mesela bu destede çok fix oynanan bir kart. Vengeance. Oynamıyoruz. Neden? Çünkü 6 manayı Vengeance'ı harcayacak olmak demek bizi derin olmaktan o kadar uzaklaştıracak. Yine aynı şekilde mesela Vile Feast oynamıyoruz. Mesela Habis bitkimiz var sadece board'da etkileşmek için. Bu arada bu kart efsane. Bu kartı biliyorsunuz Deep'in en ihtiyacı olan şeylerden biri etkileşimdi. Riot bunu zamanında çıkardı. Hala çok teşekkür ediyorum Riot'a bunun için. Habis ziyafet oynuyoruz. Ha pardon, habis bitki oynuyoruz. Etkileşmek için ziyafet oynamıyoruz. Dediğim gibi gerek yok. 2 manayı buna harcayacağınıza bir mana daha harcayıp bitki oynayın. Deep'e biraz daha yaklaşın. Onun için şöyle sırayla gidecek olursak çamur tarayıcılarımız oynuyoruz. Çok fix. Safraat, deniz böceği. Derinliklerin çağrısı oynuyoruz. Dediğim gibi Turbo Deep oynadığımız için bundan oynamanız gerekiyor. 3 tane oynadığınız için sıkıntı olacağını düşünmeyin. Zaten kartları denize atacak olduğunuz için bundan bir tane, iki tanesi yanacaktır. Yani şu karttan bir tane oynasanız yeterli.
Onun dışında Cağıl Avcılarımız var. Cağıl Avcıları şu anki meta için güzel bir kart. Çok hard kontrol oynamıyor. Yani 3 mana 4'e 1 rakip çeker. Çok güzel statlar gerçekten. Elinizde de bir tane deniz canavarı oluşturuyor. Ölü Gonca Gezgini oynuyoruz. Gene çok fix bir deep kartı. Hurdamız var 4 tane. Deniz canavarları olarak 2 çift oynuyoruz. Derinlerin gözü ve derinlerin doymaz ağzı. Şimdi burada karşınıza gelen matchup'lara göre farklı şeyler deneyebilirsiniz. Örnek veriyorum. Şöyle canavar yazalım. Koca dişe gidebilirsiniz. Çok fazla agro ile karşılaşıyorsunuz. Gerçekten karşınıza çok fazla agro geliyorsa derinliklerin gözünü çıkarıp koca diş alabilirsiniz. Onun dışında mesela ben dalgaların dehşeti oynuyorum bitirici kart olarak. Bu kart çok popüler değil. Bu destede ben seviyorum. Neden? Turbo Deep olup oyunu bitirmeyi hedeflememiz lazım. Yani başka bir hedefimiz yok. Çok şimdi mesela enkaz, biraz da eğlenmek istiyorsanız diyeyim, enkaz istifçisi oynayabilirsiniz. Hazinelerden birini oynamak istiyorsanız dalgaların dehşetini çıkarıp enkaz istifçisi oynayabilirsiniz. Ama ben çok tavsiye etmiyorum. Dalgaların dehşeti hem tematik olarak daha güzel, oyunu çok daha hızlı bitirmenizi sağlıyor. Ve yani enkaz istifçisi oyunu uzatıyor ve hazinelere baktığınız zaman o kadar da iyi değiller. Mesela gemilerine bakıyoruz. Tüm birimlere 5 hasar verirsin. Yani bu çok iyi, aşırı iyi bir özellik değil. Go hard yani. Kendi board'unu vuran ve rakip Nexus'u vurmayan Go hard aslında. Dip ejder yumurtası. Bu fena değil. En iyisi bu diyebiliriz. 3 tane şundan çağırıyor çünkü size. Bu kartın artwork'ü de bayağı güzel. Onun dışında büyük define. Bu da çok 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 iyi bir kart değil. Yani bundan çok daha iyi böyle elinizde kart oluşturma efektleri var. O yüzden ben çok tercih etmiyorum enkaz istifçisini. Onun dışında solan hatıralar oynuyoruz. Bunu niye oynuyorsun diyeceksiniz. Birincisi Turbo Deep hedefimize ulaşmamızı sağlıyor. Örnek veriyorum. Çamur tarayıcıları oynadınız. Bir tane daha kopyasını aldınız. Bir tane daha oynadınız. Hem rakibin bloğunu engelleyebilirsiniz. Agresif matchup'larda size bir blocker oluşturmuş olur. Hem denize işte deep hedefinizi ilerletmiş olur. Aynı şekilde Ölü Gonca Gezginini atabilirsiniz. Cağıl avcılarını atabilirsiniz. Gene rakip çeker elde etmek için. Bir tane daha deniz canavarı elde etmek için. Genel olarak bu desteğiyle sinerjik. Late game'e geldiğinizde de Nati'yi level atlatıp board'a indiğinizde ucuz derinliklerin doymaz ağzı oynadınız mesela. Buradan son hatıralardan bir tane daha alıp gene bir manaya iki manaya bir tane daha doymaz ağız veya derinlerin gözü oynayabilirsiniz. O yüzden solan hatıraların bu desteğiyle bayağı sinerjik olduğunu düşünüyorum. Destemiz onun dışında daha diyecek bir şey yok abi. Mesela ne oynamıyoruz gene? Oynamak istediğim ama oynayamadığım kartlardan biri. Ne yazık ki Hunharlık. Yani Riot'un hala ben burada bir üzülüyorum abi. Hunharlık nerf'üne ben hala alışamadım. Bu doğru bir karar değildi bence. Eyvallah, Tristana broken yapmıştı Hunharlığı. Ama yani Nasus döneminde tam 6 manaydı eskiden Hunharlık. 7'ye nerflediler ve bayağı dengeli bir pozisyondaydı. Mesela Viego'da oynanıyordu. Nautilus'ta oynanıyordu. Field Rush'ta oynanıyordu. Bir sürü desteği bir tane Hunharlık atıyordunuz ek bir oyun bitirici olarak. Riot İzin vermedi buna. Bundan sonra Hunharlık diye bir kartımız yok. Buna güvenerek desteler yapamayacağız. Neyse. Konsept olarak şeyimiz bu abi. Gene clean bir konseptimiz var. Her şeyimiz. 3 tane, bir tane de bitirici olarak dalgaların dehşetimiz. Okey. Farklı yorumlarınız varsa yani bu deste de olabilir. Çünkü gerçekten Deep ilginç bir konsept. Çok farklı şekilde yapabiliyorsunuz. Ben biraz daha dediğim gibi turbo, hızlı bir şekilde Deep'e ulaşma ve oyunu bitirmeye hedeflendim. O yüzden derinlerin gözü oynuyorum. Elusive olduğu için dalgaların dehşeti oynuyorum. Her şeye korkunç vereceği için bir tık daha hızlıca Deep'e ulaşıp oyun bitirme üzerine odaklı bir liste. Siz de değişik fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Her zaman açığız tabii değişikliklere. Aşağıdan da destenin linkini alabilirsiniz. Okey. Lafı daha fazla uzatmayalım abi. Gameplaylere geçelim. Okey, maçımıza karşı giriyoruz. Karşımızda kameramızı bir tık küçültelim. Okey. <laughs> Karşımızda Elite Tryndamere var. Çok çok ilginç. Şimdi buraya full kickliyoruz. Burada tutacağımız hiçbir kart yok. Mesela Safrat'ı bile tutmuyoruz. Neden? Birimlerimize ihtiyacımız var erken oyunda. Okey, burayı full kickledik. Adam 3 kart tuttu. Elimiz güzel. 1-2-3'ümüz var. Tertemiz bir 1-2-3'ümüz var. Uf, çok daha güzel. Tamam, mükemmel bir early game eli çektik diyebiliriz. Büyük ihtimalle bu Elise'in örümceklerini bufflama destesi. Yanına neden Tryndamere koymuş? Bilmiyorum. O bir tık ilginç. Okey, NP abicim, NP. Gerçekten ilginç. Yani Tryndamere'in mantığını düşünmeye çalışıyorum. Yıldıraş oynuyor olabilir. O da saçma bence. Bayağı saçma hatta. Şimdi burada ne yapsam diye düşünüyorum. Habis şunu yapabilirim. Şu bir atak aslında. Şöyle bloklar orada da. Şunu oynarsam bloklar, o da worth olmaz benim için aslında. Şöyle bir ataklayalım. Ne yapacağına bakalım. Wild Feast gelecek. Okey, okey, okey. Okey. Burada Ölü Gonca gezginimizi oynayacağız. Deniz böcüğümüz güzel iş yapıyor. Bu kartın 1'e 2 olduğunu hatırlıyor musunuz? Herkes sövmüştü. Bu kart niye 1-2? Sonra Riot 2-3'e başladı. Efsane bir şeye dönüştü. Gezginimizi oynayalım. İki tane derinliklerin çağrısı yaktık. Bu çok güzel değil. Keşke bir tane yani bu kadar erken yakmasaydık. Çekme ihtimalimiz olurdu. Derken şu an top teklesem. Okey. Okey, işte bundan bahsediyordum. Büyük ihtimalle örümcekleri bufflama destesi olacak bu. Şimdi buraya izin verip deniz böceği oynayabilirim bir tane daha. Riot bu kartı da çok iyi yaptı ya. Bir tane daha deniz böceğimizi oynayalım. Adamın atağını adamın atağı yok şu an. Ataklayamaz yani. Doğru düzgün bir atağı yok. Bu bayağı kötü bir atak. Bayağı bayağı kötü bir atak aynen.
Bir tane daha 5 manalık karttan oynar diye endişelenmiyor değilim. Son hatıralar bayağı güzel. Burada Cağal Avcımızı oynayalım. Üf. Nice. Dırıdım, dırıdım, dırıdım. Şöyle yapabiliriz. Sen gel, sen gel. Sen sal. Hepsiyle ataklayabiliriz burada aslında. Aslında şunu ataklamak istemiyorum ya. Okey. Okey, şu ataya tamamen okeyiz. Bu güzel bir atak bizim için. Let's go.
Beni buradan çıkarın.
Okey. Nice, nice. Kart çekmesini engelliyoruz. Tertemiz. Ve Deep'te şu an kaçız abi? Buradan 2 toslayacağız. Baya yakınız Deep'e ya. Baya baya yakınız. Oradan 2 tane. Her ölen birim başına. Tamam, 2'deyiz ya. Nice. Deep'e 2 kart. Mesela bu güzel bir turbo deep örneği. Mesela şu an hiçbir kart toslamasam bile bundan sonra Nati top deck. Oh! Bak. Ne düştü? Bir şey düşürdüm. Telefon düşmüş. Okey. Bunu oynuyor. Bu kartı oynuyor. Örümceklerini bufflıyor. NP, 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 NP. Natimiz olacak. Gerilmiyoruz o yüzden. Okey, burayı paslıyoruz abi. Şimdi son hatıraları burada kullanmak istiyor muyum? Kullanabilir miyim? Yani bayağı deep hem deep olacağım. Son hatıraları burada kullanalım abi. Şunu atalım. Şu hareketi yapalım. Yani burada derinliklerin doymaz ağzı oynamak istemiyorum. Tam yeri değil çünkü şu an. Uuu, okey. Korkutucu hareketler. Bayağı korkutucu hareketler. Okey, okey. Deep olacağız zaten. Bunların statları artacağı için hiç problem değil. Buraya paslayalım. Ne yapacağını görelim. Ataklayacak da yani. Okey. Şimdi play'imiz ne? Sen, sen, sen. Ve şuraya. Okey. Hiçbir deniz canavarımız ölmüyor. Let's go. Turbo Deep'ten dediğim gibi kastım bu mesela. 7'de Nati board'a iniyoruz ve Deep'iz. Derinliklerin çağrılarını oynayamayacağız işte. Bu yüzden bu karttan 3 tane oynamanız lazım aslında. Yani ilk bakışta çok güzel bir kart gibi görünmüyor ama fena değil. Tamam, bu deniz canavarlarının hepsini Nati geri koyacak. Onlarda da hiçbir problem yok. Let's go. 7 mana 13'e 13. Sarar. Boom. Easy. 7 mana da Turbo Deep abi. Gameplay budur. Abi adamın artwork'e bakar mısın ya? Okey. Zaten tırnaklarından korkmadım değil de. Bu adam nasıl bir şey? Bunun maskesi hali var mı ya?
Mesela diğer tur hem dalgaların dehşeti hem doymaz ağız oynayabiliyoruz. Güzel pozisyon. Maokai'yi çekersek level atlatabiliyoruz. Ki kart çekmeye de gidebiliriz yani. Burada çektiğimiz an. GG. 7 manada Turbo, Nati, Win. Easy. Olay bu abi. Vengeance Vengeance hikaye. Bunu oynayın. Lux Jace'e karşı giriyoruz abi. Metaleste Volta. Interesting bir isim. Şimdi bu matchup'ta ne? Bu matchup turbo. Turbo, turbo, turbo gitmemiz lazım. Her şeyi kilitliyoruz. Maokai berbat bir pick. Neden? Jace'e rakip şeker verip bunu şak diye alabilir. Ölü Gonca Gezgin de istemiyorum. Çok can çalmaya ihtiyacım olmayacak. O yüzden full kickleyip 1 mana 2 mana kartlarımızı istiyoruz. Okey, 2 tane 3 2 tane Ölü Gonca Gezginimiz artı soğanlı hatıralarımız var. Fena değil. Çünkü ilk 3 tur çok büyük ihtimalle bir şey oynamayacak bu adam.
Nasıl yardım edebilirim?
Ha, okey.
Pardon?
Dın dırı dın dın dın. Deniz böceğini sonra oynayacağız. Önce gezgin. Okey, sıfır problem. Diğer tur Jace oynarsa solan hatıralardan bir tane daha gezgin oynayabiliriz. Uuu, efsane top deck. Uuu, sihir avcısı. Şimdi yapacağımız gameplay şu. Aslında solan hatıralar yaparsam o kadar iyi olmayabilir. Neden? Sadece şununla diğerini çeker, diğerini çekmez. Okey, şöyle double yapalım o zaman. Bir tane de hurda oynarız. Aynen. Diğer turda deniz böceği artı Caul avcısı. Bu destede de yani çoğu destede artık öyle bir noktaya geldik ki manasını etkili kullanan oyunu kazanıyor.
Yüzünüzü görünce buralar hep ışıl ışıl oldu patron hanım.
Başka hiçbir şeyin önemi yok.
Axel, sus canım.
Okey, burada bir şey yapmıyoruz. Sadece şu genceye ulaşmamız lazım. Uuu, ilginç bir atak. Şunu yapalım. Şöyle bir bloğa okeyim. Hatta şunu yapalım, değil mi? Canımız daha az kalıyor ama şunun ölmesi daha çok daha önemli. Okey. Hurdamızı oynayalım. Manamızı etkili kullanalım. Derinliklerin çağrısı çok çok önemli olmayacak bu matchup'ta. Yalan yok. Okey, deep olduk zaten. 7'de garanti deep'iz. Orada bir problem yok. İkinci nati fena değil. Yani büyüsünden bir şeyi ele geri göndermek, desteğe geri göndermek fena olmaz. Maokai'yi burada oynamayacağım çünkü şey yapamıyorum. Tetikleyemiyorum. Okey. Burada şunun kopyasını almak istiyorum açıkçası. Aynen. Çünkü diğer tur Maokai'yi artı şey yapabilirim. Deniz böceği yapabilirim. Yoksa bir play'im yok diğer tura. Okey, senin kopyanı alalım abi. Caul avcısıyla şey çekelim. Sihir avcısını alalım.
Önce neye vuruyor? Mesela troll şu an. Önce buna vurması o kadar troll ki. Önce mesela şuna vursa şu an neden iki kart yakmadım? Bu aynı anda mı vuruyor acaba? Okey, aynı anda vuruyorsa bir kere tetikleniyordur. Okey. Güzel. Deniz böceği çok güzel bu arada. Nati level aldıktan sonra direkt oynayabileceğimiz bir kart. Okey, çok güzel bir tura giriyoruz bu arada. 7'de. Maokai artı deniz böceği. Sonra Nati artı bir deniz böceği daha. Bu bir tık sıkıntı. Neden Maokai'yi oynayamıyoruz şu an? Şu deniz böceğimizi oynayalım. Çok önemli değil. Hayali deniz böceğimizi oynayabiliriz. Yani bu adamın ataklarını bayağı kötüleştiriyor. Jace. Okey. Okey, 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 okey.
İşte gelişimin en gelişmişi.
Rakip çeker mi? Büyük ihtimal rakip çeker verecek o Jace'e.
Sana ders vermemi istersen çekinme Jace.
Aynen.
Sağ ol Axel.
Denize 4 kart var. Şimdi burada safra at artı... Aslında deniz böceği yapıp sonra safra ata gidebilirim. Aynen. Normal deniz böceğini de oynayalım. Bunu çok oynamak istemiyorum aslında. Neden? Çünkü Maokai ile Nautilus'la bedava oynayabileceğim. Ama şu an öyle bir pozisyonda değilim. Yani adamın atağını baitlemem lazım.
Adaletten
Aynen, mesela bu trolü yapmasına izin vermem lazım ki bunları şöyle bir deep'e sokup güzel trade'ler alalım. Let's go. Genco şu an bir tık şu Jace çekmesiyle trollemiş oldu. Maokai'yi de oynayabilirim biliyor musun? Nati oynamak zorunda değilim aslında. Aynen. Maokai... Nautilus oynarsam da şunu bedava oynayacağım. Ya şu an daha fazla kart denize atacağım. Aynen. Şu an Maokai artı Caul Avcısı yapabilirim ya. Board'u biraz temizlemiş olalım. Aynen. Şu an Nati oynamak zorunda değiliz.
Adalar yeniden yeşerecek.
Çünkü şu Genco'yu level atlatabiliyor muyum bu tur? Bu tur atlatabilirim aslında. 3 birim öldürürsem şeyle. Şunla. Okey. Mesela Deep şöyle gibi. Aslında ilk baktığın zaman böyle 0 IQ bir deste gibi geliyor abi işte. Rastgele o Deep'e gidiyorsun. Ne yapıyorsun ki? Aslında gerçekten o kadar da öyle değil.
Hayat tohumla başlar.
Yep. Yep. Şimdi sen gel. Sen gel. Senle saldırırsam bunun ölmesine izin... Bir dakika. Ha tamam, gerek yok, gerek yok. Tamam, sadece şu hata yapsam okey. Şunu yapsak adamın destesini patlatıyoruz. Let's go. Sıfır problem. İstediğin kadar kart çekebilirsin. Aslında şu an kart çekmesi bayağı mantıklı çünkü destesi patlayacak. Şu an olmuyoruz değil mi? Şu an... Oo, gene oluyor. Tamam, bu da öldü işte. Okey, bu da şu an 22 dedim. Aynen, tamam. GG. Maokai level up abi. Koca dişimiz de var bu arada. Nexus'umuzu da heal'layacağız oradan. Nice.
Ya adamın elinde şampiyon da yok herhalde. Oynamadı. Şu an oyunu kazanmış olabiliriz Maokai ile. Okey. Paslayacaksın. Plane yok. Artık bu direkt tur başı çağırıyor. Efsane o yüzden.
Gölge etmeyin de rahatça yeşersinler.
Hiç beklemeyeceğiz. İki tane deniz canavarımız var. Bedavaya oynayabileceğimiz. Bir tane daha 5 manaya geliyor. Nati'nin üstüne oynayabiliriz. Jayce veya Lux oynarsa şu an oynayabileceği bir şey yok. Ne denir? 6 manalık büyü yok. Okey, maç GG ya.
Ben olmasam batmışlar.
Bu kart leş. Bu kartın neden çok kötü olduğunu size anlatmıştım. Mesela late game'de çektiğin an bu kart işlevsiz ötesi. Nati, let's go.
Hepsi boğulacak.
Boom. 7 mana 13-13. Sardı.
Denizlerin intikamı. Ve çürümüş toprakların öfkesi.
<laughs> Oyna abicim. 50 tane kart oyna. Sıkıntı yok. Sıfır problem. Koca diş. Bunu sonra oynayabilirdik aslında, değil mi? Blokladıktan sonra. Aynen, mesela şu bir tık troll olmuş olabilir. Çok önemli değil de. Sen buraya, sen buraya, sen buraya, sen buraya.
Yıkıl hırsız.
GG. Hani mesela başka bir mesela deniz böceği oynayıp onunla bloklayıp sonra heal yapabilirdik. Bütün birimlerimizi heal'lamış olurduk. Çok önemli mi? Değil.
Bana gel.
Bu ideal bir deep matchup'ı şu an abi. Bak, board'umuz full.
Denizden
Deniz canavarlarımızı yapıştırmışız.
yeni bir hayat filizleniyor.
Maokai'miz level atlamış. Yani her win condition'ımız çalışıyor şu an. Okey, habis önemli değil. Boom, boom.
Hepsini suya göm.
Boom, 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 boom.
Kutlu intikam.
GG. Yani elinde 8 de, kafama 8 damage ve tam 20 damage atıyoruz ya. Bu kadar mükemmel bir deep gameplay gördünüz mü abi hayatınızda? Wow. Wow. Okey, şunu altı hasar vurabilir. Olabilir, neden olmasın. GG. Kart çekti ya, zaten oyunu kaybetti. Yani şu tur <laughs> ata engellese bile diğer tur oyunu kaybediyor. Nice abi, nice.
Güzel.
Trundle Tryndamere matchup'ı. Okey, bu matchup için yine turbo gitmemiz lazım. Güzel bir el bu arada. İki çamur tarayıcısı artı safra atı bile tutabilirim. Safra at tutmalı mıyım diye düşünüyorum. Süper hızlı deep'e gidebiliriz çünkü. Burada bu matchup'ta şey istiyorum ama. Hazine, 3 manlık hazine kartını istiyorum. Okey, safra atımızı gene çekiyoruz. Problem değil ama 3 manlık hazine kart okey. Derinliklerin çağrısı. Bu matchup'ı bu kazandıracak abi bize. Bu matchup'ı kazandıracak kart bu. Başka bir şey değil. Okey. Sıkıntı yok. Yani bir tane yakabiliriz. Sıfır problem. Şey mi atacak? Bir manlık. Okey, NP.
Üf, Maokai'mizi de çekiyoruz. Tamam. Maokai ve Derinliklerin Çağrısı. Gerçekten bu matchup'ı taşıyacak kartlar. Boom. Burada Safrat'ı şu an atmayacağım. Gerek yok şu an böyle erken bir Safrat yapmaya. Yani sonuçta bir büyü manamızı hem başka kartlara harcayabiliriz. Okey, burada mana kazanacak. Çok tartışılacak bir durum yok. Aynen. Bana bir kartımı ver oradan koçum. 4 mana derinliklerin gözü. Sarar bu arada. Diğer tur inebiliyoruz. Baya güzel. Mesela bunu burada oynamam, bir de sizce Maokai'yi oynayabiliriz aslında. Neden? Neden Maokai oynayabiliriz? Uuu, Calavcı fena değil. Çünkü Nati bunu zaten sıfıra indirecek. Ama o da bize kart çekiyor. Ama Maokai'yi de oynamam lazım. Denize atmayı tetikleyecek çünkü. Önce bir openlayalım. 2 damage'imizi atalım. Çünkü Trundle oyna... Uuu, bu berbat bir trade adam için. 0 IQ bir trade bu. Okey, mana kazanıyor. Mana kazanıyor. Tek tek gameplay o çünkü. Başka yapacağı bir şey yok. Tamam, biz Nati'mize odaklanıyoruz.
Her yerde çürüme var.
Sıkıntı yok. Turbolamamıza odaklanıyoruz. Az kaldı zaten. 5'teyiz. 2 tura 7. Nati'yi... Okey, mesela berbat bir play. Mesela Vengeance'ı oynamamanızın sebeplerinden biri bu. Bir tane daha Maokai'miz var. NP. Mesela 4 manalık bir karta şey trade'ledi adam şu an.
Bu kurbağalar benimle yaşıyor.
Ne denir? 6 manalık bir kart trade'ledi. Leş play. Of. Tamam, efsane bir tur bizi bekliyor. Şu avcılarını burada yapıştırıyoruz. Gene 4 manalık bir şey. Derinliklerin ağzı da olur. Bu da olur. Bu da NP. 8 manalık kartı oynayabilir. Her şeyi patlatacak. Okey. Diğer tura adam şeyini oynayacak. Ne denir? Trundle'ını, Tryndamere'ini oynayacak. Field Rush atabilir. Nati oynayacağımız için endişelenmiyorum. Çünkü Nati 13-13 statlarıyla Genco'ları counterlıyor. Bir tane daha Nati çeksem harika olur biliyor musun? Harika ötesi olur. Burada openlayalım.
İntikam.
Yani burada bu 8 damage'i yemeye eyvallah herhalde bu. Ya şunu çekmem lazım ya. Evet. O yüzden bu tur toslayacağız. Bu tur full toslayacağız. Diğer tur Nati artı derinliklerin gözü. Sonra iki tane doymaz ağız. Okey. Hurdamızı atalım.
Hapis ziyafet. Şimdi Deep'e iki kart var. Burada Safrat'ımızı oynayabiliriz. Safrat'ı oynayalım. Başka yapacak bir play yok zaten. Okey, Deeps. Let's go. Yani Deniz bunlar aslında bir şey öldüremeyecek ne yazık ki. Çünkü adamın oynayacağı kartlar çok daha yüksek stat olacak. Ama okey yani diğer tur Field Rush oynasa bile ama Field Rush değil şey oynasa da sıkıntı yok ya. Onu yani Nautilus'umu öldürmüş olur. Umarım oynamaz. Evet, gezen kadın oynadı. Gezen kadın bir tık üzdü. Bunu şu an dank etti ben de gezen kadın oynayabileceğim. Okey. Nati'mizi bir tık bitiriyor üzücü bir şekilde. Maokai'yi level atlatabiliyor muyuz? 4, 4, 7. 25 atlatıyoruz. Atlatabiliyoruz mu şeyi level. Değil mi? 7, 25 aynen. Bu. Yani 10 damage yiyeceğim bu tur ama okeyim herhalde 10 damage yemeye ya. Ne yazık ki 10 damage yemeye okeyim abi. Okey, 10 damage okeyiz. Bu damage'i yiyecektim zaten. Derinlerin gözüyle ya da başka bir şeyle bloklamam burayı. Tamam, şu an sadece Nati top decklemek istiyorum ki top deckleyebilirim Nati bir tane. Maokai abim level. Bu kart korkutucu bir kart ya. Ben de oynadım, o yüzden bir şey demiyorum Genco'ya. Tamam, 4 kart şu an mesela oyun farklı bir moda büründü. Şu an 4 tur hayatta kalma modundayız. İlla şey yapmamıza gerek yok. Adamın Nexus'unu patlatmamıza gerek yok. Bir tane daha derinliğin gözü çekersek oyunu kazanıyor olmamız efsane değil mi? Ya tabii engelleyebilir de. Nati çekeceğim. Nati çekeceğim rahat. Uuu. Keşke bunu bir şeyle oynayabilseydim. Bakın şu an iki tane deniz canavarı oynayamıyoruz ne yazık ki. Derinliklerin gözü oynayacağız. Bu güzel bir matchup oluyor şu an. Nati'yi oynayabilseydik keşke. Nati'yi oynasak çok farklı olacaktı şu an her şey. Okey, direkt ani donduruş. Wow. Okey. Yapacak bir şey yok. İşte her şey gezen kadınla bir tık kırıldık. Ora kırılma noktası oldu. Şimdi Nati Top'taki verecek bana oyun. Adım gibi eminim. Hala ölü gonca gezgi çekiyoruz. Okey, yapacak bir şey yok. GG. Olur olur. Yani Trundle Tryndamere yenilince şey olmuyoruz. Ne denir? O kadar üzülmüyor insan. GG.
Mağlubiyetinde onurlusu önemli. İzleyen herkese teşekkürler. Videoyu burada bitirelim abi. Güzel gameplaylerimiz oldu. Deep'in de 2023'te kendine metada bir yer bulabileceğini açıkçası göstermiş olduk. Gene klasik desteler gelmeye devam edecek abi. Çünkü bu ay sonunda rotasyon olacak. Bu ayın 28'inde galiba. Yeni bir yama notu gelecek ve rotasyona gireceğiz. Rotasyonda ne olacak çok kısaca söyleyeyim. Bazı kartlar ilk oyun iki moda ayrılacak. Ranked'ı, standart mod ve işte standart olmayan mod, Eternal diyecekler ona. Bazı kartlar oraya geçecekler. Mesela Irelia oraya geçecek. Twisted Fate oraya geçecek. Wild Feast, Habis Ziyafet oraya geçecek. O yüzden bu hafta bir Irelia'da oynayacağız. Irelia hazır destemizde var. Onu da oynayacağız. Okey. Gene görmek istediğiniz klasik desteleri aşağıda yorumlarda belirtin abi. Günümüz metasına uyumluysa yapabiliyorsak onları da oynayacağız. Okey. Kill'ya da sponsorluğu için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Keşke olsa ama yok. <laughs> Okey. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Bir de Runeterra AR'den aşağıda destelerin linkini paylaştığım yerden beni takibe alabilirsiniz. Yeni desteleri paylaşıyorum. Bazen gameplay'ini atmadığımız şeyleri de paylaşıyoruz. O yüzden oradan takipte kalın derim. Okey. Kendinize iyi bakın diyorum YouTube. Görüşürüz. Bay bay.